Ulan yanlış geldim. Dur dur, çıkma hemen. Yerleri ezbere bilmiyorum ki. Çıkma dedim değil mi?
Ben değilim o.
Farkındayım.
Sandım.
Jetzt kommt eine Granate!
Sen...
Acil gelmen lazım.
Helft mir!
Sıkıştım.
Deme be.
Çıktım.
Köprüyü aldım sayılır. Arkada doğacaklar sadece.
Geldim. Arkadan sallıyor sniper.
Yeri belli mi?
Spottan. Tam köprü üstü.
Geliyorum. Bir medik lazım bana. Shotgun'a dikkat edin, süper.
Vurdum.
Kanka yere ammo box atsana. Bir medik atar mısın bana?
Bu taraftan adam
Arkadan vurdu.
Arkadan vuranın birini aldım.
tuttum hemen.
Öbürünü de aldım. Brengan öldü.
Wir müssen das Ziel da erobern.
Buradayım.
Güzel. Tamam. Kanka arkadakilere böyle köşeli bak, uzaktan olursa hiç sıkma, bırak gaza gelsin o zaman. Aa, bunun gibiler gaza gelsin hacı.
Vielen Dank dafür.
Hacım bilgisayar çok fazla kilitlenmeye başladı. Hem de mouse'un yerini değiştirecektim. Reset'e attım ben de. Şimdi Allah'a şükür iyiyiz. Reset dedim de duymadım büyük ihtimal Barış.
Gel.
Yedim onu. Tepedekini gördüm. Bir aşağı atladı.
Sağdan geliyor STG.
En az iki var, tamam.
Emin sana geliyor, öldü.
Emmi aldı onu. Hadi be, sniper sniper.
Değişik bir yer.
İyi ölümler, selamlar.
Sağımızda sağımızda sağımızda.
<laughs>
Ich sterbe! Ich brauche Hilfe!
Abi yok böyle bir şey ya, selam verdi.
Selam ver.
<laughs> Aleyküm selam. <laughs>
Helft mir, verdammt nochmal!
Ay. Abi yok böyle bir şey. <laughs> Hacı bak 13 kişiyi vurduk, yere düşmedik. Yukarıya aldık, tamam mı? Adamı da vurdum.
Helft mir!
İyi ölümler, selamun aleyküm yazdık gittik. Ya Hazreti kurban olayım, ne yapıyorsun ya? <laughs>
Scheiße, helft mir!
Bir çay alıp geliyorum. Anam içeriden bana diyor. Sonra tutar evden mevden atar çay içmedik diye. Hiç gerek. Ulan şaka gibi ya. Barış görüyorsun değil mi hacı?
22 level. Bir tane geldi ya. Köprü altı. Merdivenden çıkıyor bak.
Azrail'in yeryüzündeki temsilcisi diye. <laughs> Adam selam verdiği anda gidiyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Nerede adam, o mu? Yardım edeyim kardeşime. Yardım edeyim kardeşime. Mermine yazık mübarek.
Bir mermi kaç para biliyor musun sen?
Savaşlarda düşmanın kemerine nişan alırsın. Ki yani vurma ihtimalin artsın. Kafaya falan nişan almazsın. Rahat rahat döşeyeceksin kardeşim.
Şatkanın topuğuna sıktı.
Veren kanla bastı mermiyi, bastı mermiyi. Sonuç easy easy. Hattab geldi. Kardeşim. Uçak mı o? Al.
Genau da! Es ist gefährlich!
Al. Bunu da al. Artık zevk almaya başladım diye. <laughs> Ulan ya. Acı yayında böyle bir nasıl diyeyim gecikme olsa 5 saniye mi ne biliyor musun yani? Desem adam Discord'da öldüğümü duyup 20 saniye sonra selam veriyor desem tamam diyeceğim de abi bu nedir ya?
Adana.
Wir müssen das Ziel dort erobern.
Ananın avradının. Kardeşim smoke atmayın canlarım benim, atmayın. Atmayın kardeşlerim, atmayın. Yapmayın. Erkek adam smoke atmaz.
Sprengladung platziert!
Attırır.
Attırır.
<laughs> Vuramadım seni.
Keşke demez dedirtir.
Ama kutunun yanında dinamit, füze ne varsa. En az iki kişi.
Hiçbir şey yoksa.
Üfle.
Şşş, dur. Şşş, dur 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 dur.
4-5 kişi var.
Aa, MG varmış oğlum.
AMG.
MG spotu vurdu ilk mermide. Sonrasında bastı da bastı. Bastı da bastı. İsmail. İsmail gelmedi.
O da öldü.
Ah Allah'ım ne güzel çay olmuş. O Berk çayı aldım lan dediğinizi.
Aa gidiyor lan. Hemen kalk.
Güvenemediğim için yarım kilo aldıydım. Beğendim. Güzelmiş yani. Bergamot falan severim böyle. Yumuşak oluyor. Kanka adamlar tam sağında. Ben gördüm. Harika vurdun ha.
Shotgun, MG hepsi.
Aynen. Dur ben kalkayım. Bizim Casper'da doğalım abi dur. Casper kımıldama. Kardeşim kımıldama. Bravo Yiğit. Tamam. O MG'leri ben temizlerim. Bir sis bir dağılsın Allah'ın izniyle de. Emmi şöyle korunaklı bir yere ammo paket bırakır mısın?
Attım.
Göremedim. Ha tamam güzel.
<laughs> İki kişi. Uçağın kuyruğunun ucunda var.
İki tanesi birden gitti ha.
Aynen.
Kanka medik lazım, arkandayım, ölüyorum. Son anlarım. Hadi be, mermi bitti.
Tekrar gel.
İlerleyin abi. Anan sağda sağda yatıyormuş. İzci erken kalkar. İzci smoke atmaz. İzci uyumaz. <laughs> Ne biçim izcilik bu? Dur. Al.
Ne yapacağız ya?
Anan oğlum shotgun'lı adam üzerime çıktı ya la. Tam geldiydim yanına.
Onu vuruyordum.
Benim kekoluğum. Bak sol tuşa bastım. Çeyrekte anca algıladı. Niye vallahi Casper kardeşim. İyi ki varsın. Bekle, Casper geliyor, ben korumaya çalışacağım inşallah.
Tamam. Sis var.
O koca kafalıya mermi gelmedi. Parçası bulmak. Ne yazdın lan Mesut? Oğlum Rusça lan o.
Uçak vurdu ya lan. <laughs> Ercan abi.
Ercan abi.
Shotgun. Sniper vuruyor ya şu.
Bak o demirin arasından mermi geçmiyor. Şurada küçük aslında boşluk var. Öyle gözüküyor ama geçmiyor. Çünkü adamı gördüm ben hareket ederken. Neyse buraya gelmiş, burada vururuz. Onu da vurduk.
Kann ich machen.
Kaniş bak. Aynen ben de öyle düşünüyorum.
Tamamdır.
Emmi alacağım. La emmi nereye yetişiyor?
Şarjım bitiyor.
Temizledim lan. Ne yapıyorsun manyak? Shotgun öldü. Temiz. Hayırlı olsun. Mekan anan avradını.
Ha, tamam.
<laughs> Hayırlı olsundan sonra top yedik.
İkimiz de ayrı yere fırlattı.
Yani bari toplu öyleydik kardeşim ya. Köprüde adam kalmadı, temiz. Valla kanki temizliği güzel yaptık da şu ipne bozdu her şeyi. Böyle ölümlerde fırsattan istifade rahat rahat çay içiyorum abi, yapacak bir şey yok. Öteki türlü 24 saat çatışmanın ortasındayız. Casper Snip güzel yerde duruyorsun da. Bak Selbstlader kullanıyor. Bu çocuk zeki bak, ZH kullanmıyor. Selbstlader ZH'den 10 kat daha iyi bir silah. O kadar net söylüyorum. Gücü düşmesine rağmen.
Ha, yine top vurdu. Da sistem nasıl vurdu onu bilmiyorum.
Ya kanki bir yere geldim. Doğdum ama sol tarafımızda Sherman var. Sherman şu an için bakmıyor. Baktığı gibi de götürecek ama.
Ha, yine top vurdu.
Nereden vuruyor sen?
Sağ tepede. A40.
Bittim abi. Bittim abi. Bittim bittim.
Ha,
Bittim abi. Bittim. Çok kötü kaldım. Onları aldım da kalkma kalkma, kaldırma. Kaldırma kafayı.
dur.
Arkamdan vuranı vurman lazım. Attım kendimi yere gene. Bir mediğini alırım. Tamam. Kanka bir smoke daha at, adam yakına geliyor. Arkaya geç. Adam yakına geliyor, dikkat edin. Of yedim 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 topu yedim. Kanka arkandayım, emmi gitti.
Bir saniye. Şu önü yaparsam rahat ederim.
Hadi be, üstümüze çıktı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kargo yok mu onun? <laughs> Son işi diyor. Şuraya bir tüyelim, dur bakalım. Boom.
O taraftan top vuruyor.
Kanka o topu yerleştirirken gözüküyor ya ipnenin kafası. Eğer o ana denk gelirsen ben onu yerim bu mesafeden.
Tank geliyor.
Anladım az buçuk yerini onun. Sniper vurdu. Dikkat edin.
Çıkamıyor. Şey var. Tank vuruyor.
Soldaten! Seht ihr?
Yer arıyor. Oy oy.
Ha,
Uçak mı? Gel bebeğim, gel bebeğim, gel bebeğim.
yok
Al. Ananı avradını. Nasıl geçmedi? Hadi be. Duygu dolu anlar. Ama bugün güzel vurdum bebeği. Tam dudağından vurdum bugün. Uçağı dudağından, evet. Yapıyorum. Dayanamıyorum, yapıyorum kardeşim. Sen böyle yavrum. Orada bir yerde. Burada bir yerde adam var. Hadi, hadi, hadi çocuğum. Datlum kendini göster Datlum. En solda. Nasıl öldürelim beyler?
Bıçak bıçak.
Bıçak mı?
Bıçak.
Oğlum çektim satırı da vurdu vicdansızlar ya.
Kendini öldürdü.
Vurdu kardeşim. Fişkiye mi kırmışlar? Kırmışlar mı fişkiyeyi? Bir insan öyle tweet atar mı ya? Hala insanların dilinde. Fişkiye kim? Canı sıkılıyordu herhalde. Kanka sniper geçerken vurdu beni. Carlos 600 kişi zor tutuyor.
Niye bırakıyorsun?
Kardeş şu anda Carlos benim yalnız ha, 53 olmuş. <laughs> Kendimi tutamadım. Bu da 54. Var mı emmi? Orada adam. Kanka emmiyi alabilecek misin?
Tepeden sallıyor. Ölüyüm. Burada biri geliyordur.
Ben emmiyi tuttum o zaman. Harbi güzel Carlos'luk yapıyorum ha şu an. Allah var ha yarabbim, ne kadar iyi oynuyorum. Çok şükür Allah'ım. Ne büyük kabiliyet. Atari salonunda da tek jetonla oyun bitiriyordum. Jetonu geri veriyordu. Ki gel gör ki teli yuvarlayıp onu sokuyorduk. Jeton alamıyorduk. Pahalıydı. Ananı <laughs> 42.
Bir tanesi burada.
Atari salonları güzeldi be.
Sağlı sollu.
Severdik. Abi soldakini adam sağdakini bizden zannettim biliyor musun? Nazar değdi. Kanka adam sana sıkıyor şu an. Ama senin için bu bir şey ifade etmiyor tabii. <laughs>
<laughs>
Ay. O adam bende olacak var ya o adam ah. Ay. Ulan adam var ya bak Bekir'e saydırıyor. Paf küp vuruyor, kan çıkıyor. Belki sikin de kalk kalk kardeşim de kalk. <laughs> Öldüremiyorum lan. <laughs> Çelik yelek var bende, sıkıntı yok.
C'den gidelim. B, A.
Vallahi en solda doğdum Casper'ın şeyde.
Öyle yuvarlak. Zımbırtıda. Oha mı kadar?
Arka tarafa geçmişler. Şu arka taraftakileri bir yiyelim biz. Tamam iki tane gördüm. İkisi de öldü. Götüm götüm ilerleyelim abi. Allah ne verdiyse. Emmi sen yukarıdan ben aşağıdan gidelim. Yerini değiştirme de. Aynı anda ölmeyelim aynı adama. Şu radarı bir ayarlayayım. Tamam her şey güzel, her şey yolunda. Ya Allah. Alfa bizim.
V1 hazır ol.
V1 mi hazır olayım?
Ha, B yat mesela. Yani zaman da şimdi değil.
Bakayım.
Charlie gidiyor.
Anfrage für einen V1 Luftschlag auf diese Position.
Ali şimdi değil dedi diye attım ki sonra şimdi diyecek atacağım. Ali'nin sözünden çıkmıyor diyecekler.
İki tane tank, iki tane tank var önümüzde. İkisi de Sherman.
İnşallah Bursa'larda. Bursa'dadırlar.
Yakınlar.
Bence yat Ali. Bir gelsinler.
Arkada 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 adam geliyor.
Kapıyı kırdı. Eve vuruyor hayvan. Sakin olun beyler. Tank geliyor. Vay ibne vay. Ali vursana. Oğlum V1 patladı mı?
Patladı.
Kardeşim ben yeni geldim ya. AFK'ydim. Patladı mı o V1?
Ich mach die Sprengladung scharf.
Ananı sikeyim. Has siktir, has siktir, has siktir. Artistliğime sıçayım. 2'de 2. Oğlum kimin nazarı değdi azıcık övdük kendimizi diye. Aa, kanka kaldır C4'üm onun üstünde ya. Öl lan. Vicdansız herif. Pistolle vuracaktım altı üstü C4'ü. Şekil şükül yapacaktım ya. Elim ayağım titredi kardeşim ya. Bu nedir ya? Beni öven yok. Kendimi de övemiyorum. Bir mediğini alırım. Bizim adam mı? Bizim adam. O V1'de niye kimse ölmedi ya? <laughs> Mucit bu. Haçı var, haçı var, haçı var, haçı var. Haçı var. Kaçamadım. Johnson aldı beni. Yukarıda haçı var ona göre. Bu Mesut'un da şeyi beni öldürecek. Bak bir şey yazmış gene sildim. Çok merak ediyorum ne oldu?
Adana. Demek ki yanlış yere yazdım.
Oğlum Rusça yazmıştı adam. Ne kadar doğru yer olabilir? Doğru ne olabilir ya da?
Deckung! Granate kommt!
Yanıyorum.
Allahu Ekber.
Ya öldü diye bıraktım, 55 level.
Kardeşim ben hiçbir şey demiyorum. Ben bir çay alayım geleyim dur. Davarlığıma neyse.
Lan tam son bayraktı be.
Emmi ön tarafında şey var. Asult var. Dinamit var.
Sniper var.
Oğlum tek bir bayrak vardı. Ben gelene kadar oyun biter dedim. Maymun ediyor ya ormanda. <laughs> Elinden tutup götürüyor ya. Gel kardeş. Acı ben Bursa'da doğdum.
Erobert das Ziel dort, Soldaten!
Niye?
Burada adamlar var. Ben bunları vururum lan burada.
Burada da var.
Straw Cruise mu?
Vorwärts, Bewegung!
Bizim adammış lan. Dur.
Sie haben mich erwischt! Sanitäter!
Dur dur dur, oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti. Koyduk mu? Kaydedeyim la ben bunu. Hah.